Bunları yaptım. Sen şu bardakları da devam et istersen.
Oo, <laughs> Mavişim. Ne haber, nasılsın?
Aa, hoş geldin Şahin. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Şey, Erol Taş Baba Sami nerede?
O şey, mal almaya gitti karşıya.
Ha, niye peki bana uğramıyorsun? Ne güzel bir fırsat var işte. Erol Taş Baba Sami karşıya geçmiş. E dükkana uğramıyorsun.
E ama işler var Şahin.
Sen beni sevmiyorsun değil mi artık?
Ya ne alakası var ya?
Yok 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 öyle bir şey deme.
Allah Allah.
Öyle bir şey söyleme yani. Sen beni sevmiyorsun. Çünkü neden biliyor musun? Erol Taş Baba Sami değil mi? Kötüledi beni. Kötüledi, kötüledi. Yok e, konuşan kirpi, yok Şahin böyle kötü çocuk. Ondan dolayı sevme. Öf sana.
Şahin, kusura bakma.
Ne?
Usta ben yokken burada takılmasın dedi. Hadi yürü.
Bu eller ne koçum ya? Çekil de bir konuşuruz biz ya.
Bak güzel güzel çıkıyor musun yoksa...
Ah. Yoksa ne ya? Yoksa ne? Yoksa ne?
Aa, aa.
Bak ben komandoydum ha.
Ben de Almanya'da kara kuşak.
Aa, ya çocukları ne yapıyorsunuz?
Kara kuşak oturmuyor. Ne demek çocuklar ya?
Aa, Güçlü.
Çık dışarı.
Güçlü sen karışma bak. Aa, tamam tamam yapmayın. Yeter. Ay.
Koluna dövüyor ben var ya, kolu kırar.
Ay yani.
Ağzıma vuruyor ya.
Ya çok ayıp ama ne yapıyorsunuz ya? Ya Güçlü Şahin.
Ağzıma vuruyor ya. Ağzıma vuruyor ya.
Ya Şahin. Ya Güçlü.
Çek ya Tamam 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 barışalım ya, gel artık ben.
Ya. Ya tamam durun artık ya. Mahvoldu dükkan, şu hale bak ya. Ya ne yapıyorsunuz ya? Mahvettiniz dükkanı. Ay ya kusura bakmayın. Ya kusura bakmayın. Ya ah. Ya Güçlü.
Bıyıkları da. Bırak. Bırak dedim sana.
Şahin ne yapıyorsun?
Bırak.
Şahin bırak çocuğun bıyıklarını. Ya Şahin bırak çocuğun bıyıklarını.
Bıyık uzatmaya benzemiyor delikanlılık.
Ya.
Delikanlılık bıyık uzatmaya benzemiyor. Mavişim, senin için ben her şeyi yaparım Mavişim.
Seviyorsun ya Güçlü, atma artık ya.
Neyi atma, çık dışarı.
Çıkmayacağım dışarı. Çık.
Usta sana söylemedim buraya girme diye.
Ya atma Güçlü. Mahvol. Ay of Şahin kutuları niye atıyorsun? Ay Şahin onları atma. Şahin onları atma. Ay of. Kırıldı her yer döküldü ya. Ya.
Sen istedin bunu. Sen istedin. Evet. Sen şimdi var ya mahvettin beni. Ne oluyor kan? Aa, Erol Taş Baba Sami. Eyvah eyvah.
Ya.
Oğuz
Niye oluyor burada? Niye yaptınız bakayım benim dükkanıma? Usta o yaptı.
Vallahi ben yapmadım, o başlattı, ben devam ettim yani.
Ben dükkanı savunuyordum usta, vallahi ben bir şey yapmadım.
Neyi savunuyordum ben, neyi savunuyordum ben?
Sen gel bakayım buraya.
Aa! Nereye? Tek nereye? Çekil buradan. Aa!
Yürü.
Nereye gidiyoruz ya?
Göreceğim bakayım nereye gittiğimizi.
Ben bir şey yapmadım. Yürü. Yürü.
Yeter.
Aa, kulağım ya. Kulağım ya çocuklar. Ne kadar? Kulağım, kulağım, kulağım koptu ya.
Ya Sami kardeş ne oldu ya? Ya karışma. Yürü yeter, gel bakayım buraya.
Aa, kulağım.
Yürü. Seni maviye götüreceğim.
Lay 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 lay.